Taşıyıcılara ait araçlar ile firmanıza ait özmallarınızı Araçlar, Özmallar bölümü altından ekleyebilirsiniz. Buradan, karayolu, denizyolu ve hava yollarına ait araçları ekleyebileceğiniz gibi sürücülere ait bilgileri de girebilirsiniz. Bir araç eklemek için ilgili kategoriyi seçiniz ve yeni düğmesine basınız. Firma sahibi olarak tedarikçi sınıfında bir firma seçmelisiniz. Yoksa artı düğmesine basarak tedarikçi firmaya ait bilgileri girerek yeni bir tedarikçi firma ekleyebilirsiniz. Özmal ise kendi firmanızı tedarikçi olarak eklemelisiniz.